O zaman kontrol edin. Her koyduğunuz yerde böyle bir şey var mı yok mu bakın. Ben tek tek gezerken görmeyeyim yani. Burayı yaptıysak oraları da yaparız. Havaları ısınma, asfalt dökme zamanı gelir gelmez başlayalım. Tamam, bunu da alın da burayı ışıklandıralım. Belli gerçekten çok karanlık. Müdür bey, burayı da not al. Burayı da tadilatını yapalım. Salih Bey, buraya nasıl bir şey yapabilirsin? Kauçuk yapabilir misin bunun altına?
Yaparız başkanım.
Tamam. Yani fark etmez. Kaymasın çocuklar. Doğru bak.
Maliyet.
Evet, burayı da yapın. Bir de boyatın, evet. Tamam, hemen buraya zabıta yarın gelsin, cezayı da kesin. Buraya şey sokabiliyor muyum? İş makinesi. Burada oluyor. Burası programımızda var. İçin rahat olsun. Bak o gördün mü? Problem çözüldü Yazıcıoğlu'nda. Bir yol çizgisi şeyi çözdü. Bizim ilk taşıyacağımız kısım değil mi burası? İlk buradan taşıyacağız. Şanslısın muhtar. Piyango sana çıktı. Yani kentsel dönüşümü senle başlıyoruz. Hani şu kötü görüntü hem ortadan kalkacak hem bu riskli yapılar ortadan kalkacak. Tokat'ın silüeti güzelleşecek. Bir daha nasip olursa bir alternatif yolla inşallah ilerleyen süreçte. Yani şu anda kısa vadede değil ama ilerleyen süreçte. Şimdi gece 12'den sonra yürümenin şöyle bir hayrı oluyor. Bak ne kadar sakin. Böyle daha rahat keşfedebiliyorsun. Ya şu hale bakalım ya. Görüyorsun değil mi? Ne kadar yakın kaleye. Tabii artık millet yavaş yavaş uykuya geçmiş. Şu anda bura bittiği zaman Tokat'ın en cazibe merkezi, en güzel yeri olacak. O binalar da çok şık tasarlandı. Ahşap görünümlü, konak şeklinde. O kadar güzel olacak. Sözüm söz. Buranın asfaltına hiç bakmış mıydınız? Yani programda var mıydı? Yani ileride yapalım dediniz mi? Neyse, aklımda burası da olsun.